Buraya birkaç soru yazdım. Ama önce ben Amerika'nın yenildiğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. E, tıpkı e, İngilizlerin yenildiği gibi, tıpkı Rusların yenildiği gibi e, Afganistan'da Amerika'nın da yenildiğini düşünüyorum. Ama yine tıpkı e, İngilizler çekildikten sonra birbirlerine düştükleri gibi, tıpkı Ruslar çekildikten sonra birbirlerini kestikleri gibi, katlettikleri gibi, e, Amerika'nın çekilmesiyle birlikte de birbirlerine düşeceği görülüyor. İnşallah düşmezler. Şimdi ama bu bir yenilgidir. Askeri bir yenilgidir. Onu da söylüyorum. Yani e, şimdi o o gör, orada çok da bilgilendim e, sağ olsunlar.
Peki yenilgi ama bir plan var mı diğer konuklarımızın işaret ettiği gibi?
E, zaten e, eğer hani İslam İslam İç Savaşı kavramını hatırlarsak, Kissinger aklı iki bin bir on bir Eylül saldırılarından sonra e, bütün İslam coğrafyasında işte terörle mücadele adı altında İslam dünyasıyla savaşmayı göze alan bir Amerika'yı düşününce ve biraz önce Biden'ı dinleyince ya artık terör küresel bir hal aldı cümlesini duyunca, ki D A H üzerinden söylüyor bunu, o zaman e, şunu söylüyorsunuz. Ha, Amerika tamam bir plan dahilinde çekiliyor. Şimdi burada çok katıldığım fikirler oldu ama katılmadığım yönler de var. Onları da söyleyeceğim. Sorum, sorum birisi şu. Kendim de cevap vermeye çalışacağım. Şimdi bir Taliban hükümeti mi kurulacak yoksa Taliban devrim mi yaptı? Yani Afganistan'da devlet çöktü e, ve Taliban bir devrim yaptı. Yeni bir devlet mi kuracak? Yoksa Taliban bir hükümet mi kuracak? Yani bu mesela bu çok konuşulmuyor. Şimdi bana göre e, mesela Amerika e, Irak'ta devleti çökertmişti. Yani Irak'ta devlet aygıtını tamamen dağıttı. Ee, Suriye'de o hataya düşmedi. Mesela hala Suriye'de işte Şam diye bir şey var, e, rejim diye bir şey var. Kontrol ediyor ama e, kuzeyde bir hattı oluşturdu. Ama Irak'ta e, devleti çökertmişti. Şimdi Afganistan'da devlet çöktü mü çökmedi mi? Ya da var yani Amerika ile beraber iki bin birden sonra e, işte Taliban'ı devirdikten sonra orada bir hükümet vardı, işleyen bir mekanizma vardı. Bu mekanizma çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yani aramamız gereken soru, cevap vermemiz gereken sorulardan birisi bu. Ee, geniş bir e, mutabakatla hükümet kurma, kurmaya çalışıyor Taliban ifadesini kurduğumuz zaman, yani bu cümleyi kurduğumuz zaman demek ki Afganistan'da devlet aygıtı var. Devlet çalışacak yani.
Yani Taliban e, Kabil'i e, fethedip e, yeni bir devlet kurmayacak. Öyle anlıyorum. Yani anlayabildiğim kadarıyla. E, dolayısıyla e, bir devlet aygıtının e, çalışmasına müsaade edecekler. Öyle anlaşılıyor. Ama bu hani hükümeti Taliban kuracak. Ama e, peki Taliban e, işte eski hatayı yapmamak üzere bugün diyor ki biz değiştik. Ve, ve işte geniş bir mutabakat arıyoruz. Ee, burada hani iki tane, aslında üç isim var. İşte Karzai, Hikmetyar ki bir de Abdullah Abdullah.
Abdullah Abdullah.
Şimdi üç tane adam var. Ee, bu üç ismin e, yani çok sembolik değeri var.
Muhakkık var, Halili var,
Yani
Evet.
Hazaralardan aslında onlar da çok önemli.
tabii. Şimdi hı hı. Burada e, Ahmet Şah Mesud'un oğlu konuşuldu. Ahmet Mesud. E, o Bernard Henri Levy'nin beraber fotoğraf verdiği arkadaş. O belli ki e, mekanizmada güçlü bir yer almak derdinde. Mesela dostum nerede? Dostum şu ana kadar mesela bence burada Türkiye'nin etkisi var diye düşünüyorum. Katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum. Mesela dostum ve dostumun kuvvetleri, yani Özbekler şu anda e, Ahmet Mesut gibi bir açıklama da yapmıyor. İlk günlerde hani Kuzey İttifakı tekrar şekilleniyor. Özbekistan'da örgütlenmeye başladılar diye bir bilgiler geliyordu ama şu anda yok benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla e, Ahmet Mesut belki dışlanma korkusuyla hükümette işte veya kurulacak yönetimde e, daha güçlü olabilir miyim derdinde. Ama şansını da kaybediyor, onu da söyleyeyim. Yani dün akşam ablukaya aldılar benim bildiğim. Orada çatışmalar da var şu anda.
Evet.
Yani ablukaya da alınmış durumda. Belki de teslim alacaklar. Onu da bilmiyoruz. Şimdi burada dolayısıyla devletin çökmediği e, kanaatindeyim. Yani Afganistan devletinin çökmediği kanaatindeyim. Bu Afganistan açısından ve bölge açısından, hatta bizim açımızdan da değerli bir şey. Çökseydi çok daha büyük bir krizi yaşayabilirdik. İkinci hesap, e, Taliban devrim yapmadı. İkinci yani sorum, Taliban devrim mi yaptıydı? Taliban devrim yapmadı. Yani Taliban yönetime geldi. Kabil ele geçirdi ama Taliban bir devrim yapmadı Afganistan'da şu anda. O, bunu söylüyorum. Ee, Taliban hükümeti mi sorusu, Taliban'ın liderlik yapacağı bir hükümet kurulacak ve umarım ki Hikmetyar, e, kendi başbakanlık binasını bombalayan Hikmetyar, hem de hocası Burhanettin Rabbani'ye rağmen bunu yapan Hikmetyar, umarım ki burada o Peştunları tutabilecek e, akıllardan biri olduğu için söylüyorum. E, bu sefer aklı selim davranır ki yaşı da kemale erdi. Hiç olmazsa yetmiş dokuzdan bu yana bir, bir gün yüzü görsün e, Afganistan diyerek e, yani Kendi egolarını ve temsil ettiği e, sınıfın, hatta e, etnik grubun, etnisitenin, etnisitenin e, haklarından daha çok Afganistan'ın genelini e, koruyacak bir tavır sergiler. Yine orada e, Tacik'tir değil mi Ahmet? E, yok, işte Ahmet Şah Mesud Tacik.
Şah Mesud mu? Tacik. Hı hı.
E, Peştun Hikmetyar, Abdullah Abdullah o da Tacik.
Abdullah Abdullah da Tacik. Hı hı. Tacik.
Şimdi dolayısıyla o ah,
Şu anda zaten Tacikler ön planda.
e işte, burada Hazaralar ve Özbeklerle ilgili bir mesele var. Ben Raşit Dostum'un bugüne kadar sessiz kalmasının e, olumlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Demek ki e, arka planda e, belki Türkiye-Katar ilişkileri, belki Türkiye-Pakistan ilişkileri bunda etkili olmuş olabilir.
Bir fırtına olabilir Hasan Bey.
Şöyle bir şey zaten yani bak, yani koptuğu yerde herkes kafasını gösterecek ki e, biz e, Taliban'ın düştüğü günlerde Mezar-ı Şerif'te ne olduğunu da biliyoruz. Yani onu da e, bir parantez söyleyeyim. E, hükümeti Taliban kuracak ama çok geniş tabanlı bir hükümet olabilir diye düşünüyorum. Şimdi e, Biden küresel bir terörden bahsediyor. E, ve DAEŞ'in e, son eyleminin, yani daha doğrusu çok kanlı son eyleminin Kabil'de gerçekleştiğinde bildiğimize göre bu sefer küresel terör içerisinde Afganistan başlığı hep duracak. O da anlaşılıyor. Dolayısıyla Amerika o küresel terörle mücadele konusunda Afganistan'dan elini, kendisini çekmiş olsa bile elini çekmeyecek. O da görünüyor. Onu da söyleyeyim. Son iki şey daha söyleyip bitireyim. Yani Kissinger aklına değinmiştim. Kissinger aklı İslam iç savaşıdır. İslam'ın İslam'la savaşıdır. Dolayısıyla etnik, mezhebi e, e, çatışmaların e, körükleyen Amerika'dır ve bu hem kendi yakın coğrafyamızda, Orta Doğu'yu kastederek söylüyorum, e, hem de e, şu anda e, Asya, Güney Asya'da yaşanan hadiseyi Afganistan bağlamında söylüyorum. E, bu Kissinger aklının ürünüdür. Onu da söylüyorum. E, DAEŞ bir İngiliz anahtarıdır, her seferinde söylüyorum. Nereye girmişse orası, orası nereyi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Nereyi e, nasıl diyorlar, İngilizcem benim yeterli olmayabilir. İstikrarsızlaştırmak istiyorlarsa de, de ne diyorlar?
Destabilized.
Heh, güzel.
Destabilized.
Şimdi istikrarsızlaştırmak istiyorlarsa oraya DAEŞ'i sokuyorlar. Irak'ta bunu yaptılar. Suriye'de bunu yaptılar. Dolayısıyla DAEŞ'i sokarak İngiliz anahtarı bir bölgeyi boşalttırıyorlar. Oraya birini yerleştiriyorlar. P Y D P K K örneğinde olduğu gibi İran'da e, Musul'un başına gelenler gibi. Son cümlem olsun. Musul'a geldik. Ne dedi? Biliyorsunuz Macron'a e, Iraklı, Musullu bir Hristiyan din adamı dedi ki DAEŞ'te güpegündüz gelmişti. Sen de güpegündüz geldin buraya.
Şimdi DAEŞ güpegündüz eylem yaptı Kabil'de. Görünür bir şekilde geldi. Ee, ve demek ki e, Kabil'de küresel terörle mücadele noktasında bir etken olarak duruyor. Ben korkarım ki DAEŞ'i bugünlerde Türkiye dahil, Türkiye dahil e, Orta Doğu'da tekrar aktif hale getirip e, bakın bununla mücadele ediyoruz diyerek buralara müdahale etmeyi e, tasarlayabilirler. Bunu da bitirmiş olayım ama ben isterim ki son evet yani İngilizlerden bu yana Afganistan'da sakin bir dönem yaşanmamış. Bir sürü devlet kurmuşlar. E, işte e, bayraklarını değiştirmişler. E, sürekli kendi işlerinde kavga etmişler, mücadele etmişler. Umarım ki bir hani hiç olmazsa bir ulus, bir millet olma bilinciyle bundan sonra kendi sınırlar içerisinde barışı sağlayabilirler ama bu da çok zor görünüyor. Yani çok konuşacağız herhalde Afganistan'da hala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.